Sevel Allah. Kalp seninle evvel Allah.
147.0. Kaç lan?
Hazır. Bir. Bir yansın. 150.
Tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, love.
Çünkü o korkuyu gördüm gözlerinde.
Burada Nevşehir halkımıza güzel bir organizasyon yapmak için burada toplanıyoruz. Türkiye'nin çoğu yerlerinden, 81 ilin çoğu kısmından araçlarımız var. 700-800 araca yakın aracımız geldi. Burada 1500-2000 kişiye yakın insan yaya topluluğumuz var. Nevşehir'imizi güzel temsil etmeye, güzel Kapadokya'mızı güzel temsil etmek için burada toplanıyoruz. Burada desibel yarışmaları, araç güzellik yarışmaları, araç basıklık yarışmalarımızı yapıyoruz. Sahne önümüzde araçlarımız geliyor. Burada desibel ölçümleri yapılıyor. Güzelliklerde güzellik ölçümleri yapılıyor. Basıklıklarda da basıklık ölçümleri yaparak birinci, ikinci, üçüncüye kupalar veriyoruz. Katılımlarından dolayı gelen misafirlerimize plaket takdim ediyoruz. Elimizden geldiği kadar güzel bir festival yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Amasya Tuning Kulübü Başkanıyım. Nevşehir'e, Kapadokya'ya Ekrem Başkanımız sayesinde bizi davet etti. Biz de mümkün olduğu kadar Türkiye'nin her yerinde modifiyeli araçlar olarak destek veriyoruz.
Nevşehir'in en güzel şekilde tanıtımı için biz de destek veriyoruz. Çünkü neden? Amacımız var. Amacımız modifiyeyi tanıtmak, iyi bir şekilde tanıtmak. Onun için yan yanayız. Arka tarafta görüyorsunuz şu anda kalabalığı. Kalabalık Nevşehir için yan yana geldi. Mümkün olduğu kadar burada arkadaşlıklar kuruyoruz. Türkiye'nin her yerinden katılan herkese teşekkür ediyorum.
Bu tür organizasyona yıllardır katılıyoruz. Tüm illerde olduğu gibi şimdi Nevşehir'de düzenlenmiş. Konya'dan araçlarımızla beraber geldik buraya. Tüm yarışmacı arkadaşlara ve modifiyecilere başarılar dilerim.
İşi bu tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, love.